Şimdi ah oh ne çok cefa 19 Mayıs olması ne güzel rastlantı değil mi İhsan? E ayarladık herhalde. <laughs> bir de şu ağzından çıkan lafı bir ayarlayabilsen. Sevinin küçükler, <laughs> evinin büyükler. 19 Mayıs kutlu olsun. O senin dediğin 23 Nisan. Aman canım. O da bayram, bu da bayram. Hemen bayramlarda şarkı söylemeyi çok severim. Sabahleyin bayana söylediğim şarkıları duydunuz mu? Ha, o sen miydin ya? Ben biri kedi boğazlıyor sandım. <laughs> ee, ben bir ara böyle Allah Allah bu nasıl bayram dediğini duyar gibiyim. Ha, ondan sen kabus görmüş gibi hoplayıp yataktan düştün. Menekşe <laughs> o ne? Börek Sevinç Hanım. Ah, ne yaptın yolda gelirken yedin mi yoksa? <laughs> ah, tepsiye böreği koymayı unutmuşum iyi mi? Allah Allah. Ne oldu bana böyle? Sana ne oldu açık? Diktin şampanyaları zom oldun. Aman canım bir kadeh aldım. O kadehi sekiz defa doldurdun ama. Hadi Menekşe git böreği getir. Bu kafayla şimdi bu böreği getirir tepsiyi unutur. <laughs> Uğraşma şununla bugün bayram. Bırak eğlensin kızacağız. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı Sevinç. Bunlar ne alakası var? Gençlik desen bundan çoktan gitmiş. Spor desen bunun yaptığı tek spor yatıp uyumak. Onu bilmem ama başarı için bugün çifte bayram. Bu seneki doğum günü hediyesini çoktan aldı bile. Neymiş o? Pelin. Ha Pelin, evet. Şu bizim Türk-Yunan ortak yapımı gelin. Ha Sevinç, kafiyeyi duydun mu? Gelin gelin. Çok güzel. <laughs> Başar biliyorsun ne kadar mutlu. Bence senin de mutlu olman lazım. Ay çok anlatamam. Ay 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 nasıl mı? İçim içime sığmıyor. Nasıl mutluyum anlatım. Yani şarkı söyleyesin bile geliyor. Ding dong dong çatlasın düşmanlar. Benim de artık bir gelinim var. <laughs> ne oluyor ne bakıyorsun öyle aval aval? Biri kedi boğuyor gibi geldi de. <laughs> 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 Menekşe börek ne oldu? Adem'in getirdim ya. <laughs> Aa, getirmemişim. <laughs> Ay hazır mutfağa gitmişken yani bir şişe şampanya daha açayım ben. Daha kimse içmeden bir şişe şampanya nereye gitti? Ya bu şampanya kolonya gibi bir şey. Şimşak bu ağırlaşı veriyor. <laughs> Bayramımız kutlu olsun Seniş teyze. Seninki de Can. İhsan amca bayramın kutlu olsun. Sağ ol Can. İhsan amca sana bir şey sorabilir miyim? Olur mu Can? Bayramda soru sormak uğursuzluk getirir bilmiyor musun sen? Ne yolsuzluğu getirsen amca? Balkondan aşağı düşersin Allah muhafaza. Peki ya balkon olmayan bir yerdeysen? Sen soruyu sor. Bak nasıl balkonda buluyorsun kendini? Sevişte sen, amca um, bir şey söyle beni balkondan atacak. Aman o zaman Can sakın elini bırakma beni de büyük bir dertten kurtarmış olursun. <laughs> amca madem bayramda soru soramıyorum... ...ben burada kalayım yarın soru sorsam olur mu? Hayır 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 şimdi sor can. şimdi sor. Ne soracaksan şimdi sor hadi can. Yok yok Can bekle yarına kadar burada kal. Yarın sorarsın. Yok yok can, hemen sor. Sen yeter ki soruyu sorduktan sonra gideceğine söz ver. Ben senin sorularını 40 gün 40 gece dinlemeye hazırım. Yok ben bekleyeyim sonra balkondan falan düşerim. Hem burada kalmak benim için daha eğlenceli. Sevinç, hayret bir şeysin yani inadına mı yapıyorsun? <laughs> i̇şte amca, şimdi biz 19 Mayıs Atatürk 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktı ya 19 Mayıs'ta kutluyoruz. Evet can. Peki Atatürk 19 20 Mayıs'ta Samsun'a çıksaydı 19 Mayıs'ı kaç Mayıs'ta kutlayacaktık? Yirmi Mayıs'ta Can. Peki Samsun adıyla Sinop'a çıksaydı nerede kutlayacaktık? Sinop'ta Can. He? <laughs> Çok komiksin sen amca. Sevinç, al şu çocuğu elimden yoksa ne 19 Mayıs ne Samsun ne Sinop görecek. Hadi Can, sen bugün git yarın gel. Yarın sorarsın bugün soracaklarını. Tamam ama yarın 20 Mayıs'ta ilgili sorularını da soracağım. İyi o zaman acele etsen iyi olur Can. Yoksa sekiz kat aşağı düşerken pek fazla vaktin olmayacak. Kusura bakma sevinç. Bu sefer kendi kaşında. İyi bayramlar sevinç hanım. İyi bayramlar azmi. <laughs> İhsan Bey'in istediği büyük Türk bayrağını temizleyip getirdim. Galiba balkona asacakmışsınız. Ey ee, sağ ol. Ey ee, nerede? Sizin balkon şurası değil mi? <laughs> balkonu değil bayrağı diyorum. Ha, bayrak mı? Ha bayrak. Bu torbanın içinde bir dakika. <laughs> Buyurun. ...bir şey düşürdün Azmi. Aman Sevinç Hanım iyi ki gördünüz. Eğer bunu kaybetseydim İhsan Bey beni öldürürdü. <laughs> Güneş sokak, emek Apartmanı dairesi. <laughs> ee, i̇ş meselesi, önemli değil. <laughs> Hadi Azmi kolay gelsin. <gülüyor> <gülüyor> İhsan, e, bayram günü postane kapalı değil mi? Sevinç Hanım ben bunu postaneye götürmeyeceğim ki. Üzerinde yazılı olan adrese götüreceğim. <laughs> Yıllardır her ay yaptığım gibi zaten İhsan Bey oldu olası... ...posta yoluyla para göndermeyi sevmez, değil mi? Evet, de, tamam, <laughs> hadi Azmi, hadi iyi bayramlar, bayramın kutlu olsun. Hadi canım güle güle, hadi yolun açık olsun. Hadi canım, hadi, hadi kaybolma yollardan. İhsan, her ay o adrese neden para gönderiyorsun, öğrenebilir miyim? Efendim, ha dedim ya iş meselesi. <laughs> Nasıl iş meselesiymiş bu? Ee, şey işi, şey, e, şimdi... Sevinç e, hayret bir şey ya, kapı çalıyor, sen bana burada ahiret sorusu soruyorsun yani. <laughs> Ya. Eyvah! <laughs> o neydi be? İrfan Bey'di galiba. Korkmayın <laughs> efendim benim. Ben de ondan korkuyorum zaten. Bu ne hal? Her zamanki halim efendim. Ben sizin ve sevgili eşinizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı... ...kutlamak için gelmiş bulunuyorum. Aman aman gir içeri koridorda biri görür seni. <laughs> Hafendi? Bayramınız kutlu olsun. Azizim iyi bayramlar. İyi bayramlar. İrfan Bey bakıyorum bayram havasına girmişsiniz. Sormayın Sevinç Hanım. Bu bayram herkes havaya girdi. Bu öğlen bizde dış işlerinde bir resepsiyon vardı. Yani adamlar nasıl yedi, nasıl içti, nasıl coştu anlatamam. Hele Fransız elçiliğinden bir görevli. Amerikan elçisinin sekreterine elle sarkıntılık yapmasın mı? Skandal rezalet. Öyle mi? Sekreter ne kadar bozulmuştur kim bilir? Bozulmaz olur mu efendim? Adam delirdi delirdi. <gülüyor> <gülüyor> Beyefendi saygılar efendim. Bayramınız kutlu olsun. E misafirimiz varmış. Cık. Pek de vatansever bir kardeşimize benziyor. <gülüyor> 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 efendim o ayna. Ne? <gülüyor> <gülüyor> Tevekkeli değil, ben de uyurken niye yüzüm gıdıklanıyor diyordum. Boyamış ya benim, beni boyamayın. de iyi ki bana bunun bir insan değil, bir ayna olduğunu hatırlattınız. Aksi takdirde bu akşam Şule'ye rezil olacaktım. Şule kim? Yeni kız arkadaşınız mı? Evet. Bu akşam bana yemeğe geliyor, kendisine patlıcan oturtma yapacağım. Ama malzemem eksik. Acaba sizde var mı diye soracaktım. Nedir eksik olan? Patlıcan. hani <laughs> almayı unutmuşum. eyvah. Üzgünüm ama bizde patlıcan yok. Ha. E ne yapalım o zaman ben de soğuk mezelerle idare ederim geceyi. Hem zaten efendim şahsı kanaatim şudur ki geceleri soğuk meze sıcak kızlarla geçmelidir. Aksi <laughs> dayanılmaz olurdu öyle değil mi hanımefendi? <laughs> Korkmayın efendim benim İrfan. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarım efendim. Hayır İrfan sen misin? Bir an seni tanıyamadım. Ben hala tanıyamadım. Buyurun efendim buyurun. Ben de gidiyordum. Aa! İrfan dikkat et. Affedersiniz efendim kusura bakmayın. Çık tıka çık alın la. On yılda. Feraye Terhâ. benim hemen oturmam lazım. Ayağım çok kötü. Geçmiş olsun Yorgo ne oldu? Kilisede bu sabah ayağımı çarptım. Ya, 19 Mayıs ağat töreninde sinirlenip ön sırayı mı tekmeledin? <laughs> İnsan. Menekşe Yorgo ile şampanya getir. O biraz zor gibi. Yorgo ile şampanyaya gelsin. Hiç iyi gözükmüyor. Ne zaman iyi gözüktü ki bu? Hindi yakmasa bari. Menekşe. Hindi ne alemde? Hangi hindi? Bir baba hindi. Arabaya bindi. Hey Allah! <laughs> Akşam yiyeceğimiz hindiden söz ediyorum. Ha, şu fırındaki kahverengi yaratığı mı diyorsun? Evet o. Ne alemde? Ay ben bir sorayım. <laughs> Sevinç başarla Pelin'in hediyesini getirdim. Harika. Pastanın yanına koyalım hemen. Ben bakarım. <laughs> Ferahi, kesin bir kompleye kurban gidiyorum. Baksana herkes ayağıma basıyor ya. <laughs> Bayramınız kutlu olsun İhsan Bey. Sağ olun Aram Efendi, senin de. Ne? Ee? E, hayır, sizi birkaç gündür görmedim de. Hasret mi gideriyorsun? Yo, endişelenmeye başlamıştım. Niçin? Ee, sizin için. Yani bana bayram hediyesi almak için girmiş olduğunuzu düşündüğüm onca zahmetten sonra... ...bana hediyemi verecek bir fırsat bulamadığınız için... ...kim bilir kendinizi ne kadar kötü hissetmiş olmalısınız. Çok düşüncelisin Muharrem Efendi. Ama boşuna endişelenmişsin. Öyle mi? Çünkü biz sana hediye falan almadık. <laughs> Sorun değil İhsan Bey. Hala vaktiniz var. Ha, hatta ben hoşuma giden hediyelerin listesini bile yapmıştım. Buyurun bakın. Hoşuna yapmışsın. Biz sana para vermeyi düşünüyorduk. Ha ne tesadüf. Benim listemde bir, iki ve üç numaralarda o vardı. <laughs> çok teşekkür ederim İhsan Bey. Ha sipariş ettiğiniz o iki bayrak adresine ulaştı değil mi? Ulaştı ulaştı ulaştı. i̇yi bayramlar. Hadi i̇yi, bayram. Dur bakalım İhsan. İki bayrak mı dedin? Evet. Biri bu adres için bir de başka bir adres için. Hmm. Neymiş o adres? Ee, güneş. Unutmuş ya. Çok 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 unutma bir çocuk. Bu o para yolladığın adresin aynı değil mi? Takma kafana Sevinç hiç önemli değil. O adeste kim oturuyor bilmek istiyorum. Sevincim cidden önemli bir şeydi ya. Takma kafana hadi gel biz bayrak asalım seninle. Hayır İhsan. O zaman kapıya bakalım. <gülüyor> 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 doğum günü çocuğu. Aslanım benim başarım. Hoş geldin doğum günün kutlu, kutlu olsun. olsun. Belinim gelinim. Gel canım gel. <laughs> doğum gel, günü kutlu kalma. olsun. Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim. Merhaba millet. Merhaba. Nasılsınız? Mer Hoş Merhaba, Merhaba anne. Başar. Merhaba kızım. Ne baba. Feraye. <laughs> <laughs> Özbe öz kızım da bu komplonun bir parçası. Ee Başak, dört Öyle ay oldu sayılır. Evli olmak <laughs> nasıl bir duygu? Vallahi bana hala sanki balayın daymışız gibi geliyor. <laughs> Yalnız Başar artık daha çok uyuyor. <laughs> Hadi çocuklar, gelin hediyenizi açın. Bak bu hediye hepimizin. Daha çok bizden. <laughs> Başar gel aç, bu ne de olsa senin doğum günün. Tamam benim geldim. Benim, ikiniz de çok beğeneceksiniz. Efer'li mi Feraye? İnanmıyorum. İtalya'ya iki uçak bileti. 15 gün İtalya tatili mi? Efer'in okulunun bitişiyle Amerika'daki yaz okuluna gidiş arasında bir tatil olacak. Ee, ve Başar'ın izin alıp seninle olmak istediğini bildiğimiz için biz de bu sizler, bileti... Sizler <laughs> harikasınız! <gülüyor> Ya bu gerçekten çok güzel bir hediye. Çok teşekkür ederiz. Hem belli mi olur? İtalya gibi sıcak ve romantik bir ülkede 15 gün. Seneye bakarsanız bu zamanlar hep beraber torun büyütü oluruz. <laughs> Terbiyesiz kadın. <laughs> Çocuklara tatilde ne yapacağını söylemek sana mı kaldı? <laughs> Niye öyle söylüyorsun İhsan? Sen de evin içinde küçük bir İhsan Yıldırım dolaşıyor olsun istemez misin? Ay çok güzel olur ya. Başar, İtalya çok romantik ve sıcak bir ülkedir. Sakın bunu unutma. Hocam. Tamam baba. Hı. Bir dakika bir dakika. O benim de torunum oluyor. Evin içinde dolaşanın küçük bir yorgo olmayacağını malum. Unut gitsin Başar. Risk kaldığına değmez çocuk. <laughs> tamam tamam durun bakalım. Bakın bize bu aldığınız hediye gerçekten çok güzel bir hediye çok teşekkür ederiz ama şunu unutmayın ki biz İtalya'ya iki kişi gideceğiz ve iki kişi döneceğiz. Ne yani? Çocuk yapmayı hiç düşünmüyor musunuz? Hiç düşünmez olur muyuz anne? Her gece yatarken düşünüyoruz. Ve hemen önlemimizi alıyoruz. <laughs> Şampanyalar geldi! Herkes bir tane kapsın. Menekşe bu börek değil mi? Ay desenize ben şampanyayı fırına attım! <laughs> Aa. E, bu hediye kime peki? Ne hediyesi? Bak üzerinde bir adres var bu hediye. Güneş Sokak Emek Apartmanı Aa, Daire 2 Al Azmi ya hediyeyi unutmuş ver götüreyim hemen İhsan nereye? Çok önemli Sevinç hemen gelirim ben İhsan bir yere gidemezsin bütün aile oğlunun doğum günü için burada Bundan daha önemli ne olabilir? Sevinç yarım saatte dönerim ya Hay Allah Anne Babam nereye gidiyor? Anne Sevinç İşte, a, elimden kayıverdi Sevinç Hanım ben kadeh madde kırar mıyım? Kadeh mi kırdın? Ay siz görmediyseniz mi, duymadıysanız hayır. Mesele nedir Sevinç? İhsan. Ha. Genelde odur zaten, nereye gitti koştura koştura? Asıl mesele o, bana bir şey söylememesi. Bilmediğim bir adrese oyuncak götürmeye gitti. Ayrıca o adrese bir de bayrak yollamış. Ayrıca da yine o adrese her ay para gönderiyormuş. Bunların birçok mantıklı açıklaması olabilir. Öyle değil mi Menekşe? Öyle tabii. Ama hiçbirini bilmek istemezsiniz. <laughs> başka bir kadın var. Sanmam. Neden? E oyuncak yollamış. Haklısın. Demek ki başka bir kadın yok. O zaman ne? Başka bir çocuk var. ne? <laughs> Sakin ol Sevinç. Biz başarılı çocuk yap derken maşallah babası ondan hızlı davranmış. Yapma Sevinç. İsa'nın Yunan vatandaşlığına geçtiğine inanırım da buna inanma. <laughs> Bunda bir bit yeni var ama ne olduğunu öğrenmeden içim rahat etmeyecek. <laughs> Anne nereye? Babanı bulmaya. <gülüyor> <gülüyor> sevinç! Sevinç! Doğum günü partisi ne olacak? Benim önce katılmam gereken başka bir parti var. Güneş Sokak, Emek Apartmanı, Daire 2'de. Başar! Evladım gel, bir de sen bas da kadro tamam olsun. <gülüyor> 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 Alo. Sen nereden çıktın be? Piyangodan. Üstüm inceydi üşümemek için geceyi burada geçireyim dedim. Üşeceğim diye hiç endişelenme bence. Antifrizi doldurmuşsun sen. <laughs> Al sen de çek bir fırt. Sağ ol. Benim fırt çekme günlerim geride kaldı. Ya seni bir yerde gözü basırıyor. Sen bu civardan mısın? Hayır. Ben de. 30 yıl önce cebimde iki buçuk lirayla geldim. <laughs> Bu şehre paramı çıkartır çıkartmaz hemen döneceğim geri. <laughs> ee, eh. al şu on milyon lirayı giderken birkaç arkadaşını ver. <laughs> Eyvallah birader. Eyvallah. <laughs> Sevinç. Emek buradasın. Bana burada ne yaptığını açıklarsan iyi edersin. Dinle derhal. Valla benim yaptığım bir şey yok. Ben sadece şarabımı tıklıyordum. Bu adam çıktı geldi. Sen değil, o. Aa, onu bilmem. Karışmak da istemem yani. Sevinç, ne yapıyorsun burada? Şu iki numaradaki arkadaşlarınla tanışmaya geldim. Hayır, olmaz. Sıkıyorsa engelle. Sevinç, inan ben onları tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyor. <laughs> Buna inanacağımı beklemiyorsun herhalde. Sevinç, ben sana hiç yalan söyledim mi? Evet. Ne zaman? Geçen sene yeni bir dükkan açmayacağını söylediğinde. Hı. Ondan başka? Murat da kampa gittiğinizde çadırda kaldığını söylediğinde. Ondan başka? <laughs> Ve bana bundan sonra geceleri çalışmayacağına söz verdiğinde. Ondan başka. Başka aklıma gelmiyor. Gördün mü? Bir daha bana yalancı demeden iyi düşün. Hadi gidelim. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ya ne bağırıyorsun? Niye bağırıp duruyorsunuz siz? Ee, yok bir şey, biz de şimdi çıkıyorduk zaten. Merhaba, senin adın ne? Semi. Ah, benim de Sevinç. Ee, bu amcayı tanıyorsun zaten. Yo. Emin misin? Evet. Böyle bir surat unutmam mümkün mü? <laughs> Yaklaş bakayım. Sen hiç ne yapıyorsun? Ee, eh, yok, mümkün değil. Aa, <laughs> oh, anne baba, bakın yine gelmiş. Bunu getireni gördünüz mü? Hayır, görmedik. Biz tam girerken o da çıkıyordu. Hiç bana benzemiyordu ama. Çok şişman ve çirkindi. <laughs> Merhaba. Merhaba, kusura bakmayın rahatsız ettik. Biz bir arkadaşa bakmaya gelmiştik de evde yokmuş zaten, biz de gidiyorduk. Ee, her an gelebilirler. Acaba beş, on dakika sizin evde bekleyebilir miyiz? Şişt! Şey, tabii tabii, memnuniyetle, buyurun. Buyurun, buyurun. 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 Kusura bakmayın. Teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz. Ben Neziye, bu da eşim Cemal. Hoş geldiniz. Hoş, bulduk. Hoş geldiniz. Sevinç ve İhsan Yıldırım. Ayakta kalmayın, oturun şöyle. İhsan. İhsan Bey. İhsan ne oldu? Ben eskiden burada yaşardım. Buralar için söylenecek en güzel söz. Ben eskiden burada yaşardım. <laughs> hayır hayır gerçekten tam burada yani bu evde. Ne? 12 yaşıma kadar. 12 yaşına kadar vay be. İyi yırtmışsınız siz o zaman. Hiç değişmemiş ama. Hiç değişmez. Bu bir de ev sahibinin geçen yıl evi yenilemiş hali. <laughs> Buralarda yenilemenin ne demek olduğunu siz de bilirsiniz. Uyduruktan bir duvar kağıdı ondan sonra kira, yazan. <laughs> Anlaşılan ev sahibi de hiç değişmemiş. <laughs> Galiba. İnanamıyorum. Demek bu ev senin büyüdüğün ev İhsan. Evet. Ama eskiden her şey bana daha büyük gelirdi. E, tabii öyle olacak. Çünkü sen o zaman küçüktün. <laughs> Sevinç bak hala duruyor. İyiye geceyi seviyor. İhsan Yıldırım Gülnaz Candan'ı seviyor. Gülnaz benim ilk aşkım. <laughs> Biz de kimdir onlar diye merak edip dururduk. Hep, hep merak ederdik. Ben. <laughs> e, bu aşkın sırrı nedir ise? Ya Gülnaz benimle doktorculuk oynamayı kabul eden tek kızdı. Doktorculuk mu? Evet. Tam ameliyat masasına yatırıyordum ki babam bastı bizi. <laughs> tam vaktinde basmış. Yoksa bir ameliyat masasında sana gözüküyor olacakmış. <laughs> bir gün hiç unutmam babam bana bir tokat atmıştı Allah rahmet eylesin. Ben böyle sandalyeyle birlikte fırının yanına. <laughs> Fırın mı? Eyvah kurabiyeleri fırında unuttum. Baban ne iş yapardı senin? Ne iş bulursa genellikle inşaatlarda çalışırdı ama. Ya ben de inşaatlarda çalışırım. Öyle mi? <laughs> Akşam yorgun argın eve geldiğinde annem mutfaktan bağırırdı hep. Aman be yaktın bütün kurabiyeleri be. Aynen böyle işte. <laughs> Cemal gitti güzelim kurabiyeler hepsini yaktım. Sorun değil anne bir de sor nasılsa. <laughs> <laughs> Sevinç hadi biz gidelim artık. <laughs> İhsan haklı, bütün aile evde bizi bekliyor. Aa bir dakika durun, ee, bu Semih'in doğum günü pastası. Bir dilim alırsanız <laughs> seviniriz. Ee, Semih'in bugün doğum günü mü? Aslında değil ama Semih bugün kutlamayı tercih ediyor. Neden? Çünkü 19 Mayıs'ta de bana hep bugün hediye getiriyor. Ya, 19 Mayıs dede mi? Ya biliyorum size biraz garip gelecek ama Semih'in bir 19 Mayıs dedesi var. Vallahi nereden geldiğini, kim olduğunu da bilmiyoruz. Beş yıldan beri kapımıza bir şeyler bırakıyor. Öyle mi? Hadi gidelim Sevinç. Bir 19 Mayıs sabahı kapımızda bir bayrak bir de Semi için hediye bir oyuncak bulduk. Daha sonra da içinde parayla dolu bir zarf gelmeye başladı. O günlerde de o paraya o kadar ihtiyacımız var ki günde bir ürün yemek yiyebiliyoruz. O da genelde hafif bir kahvaltı oluyordu. Ama şimdi Allah'a şükür ikimiz de çalışıyoruz. Üç beş kuruş kazanıyoruz. Gelen parayı da Semih'in okul masraflarını harcıyoruz. Şimdi beşinci sınıfa gidiyor. Bütün notları da pek iyi okuyacak, çalışacak. iş adamı olacak benim oğlum. Ondan sonra bizi daha iyi yerlerde oturacak. Değil mi Semi? Evet. Hı. Hiç şüphem yok. Hadi Sevincim biz gidelim artık hadi canım. Peki. Bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın. Sizin, Sizin de. de sağ olun. Teşekkür ederiz. İhsan. Senin hiç bu kadar gurur duydum hatırlamıyorum. Tamam Sevincim uzatmaya değmez hadi. ...bunları daha önce neden anlatmadın? Ne önemi var ki? Bilmek isterdim. Ben bu evde çok doğum günü geçirdim Sevinç. Sessiz, mutsuz, hüzünlü. Biz birbirimize hiçbir zaman doğum günü hediyesi alamazdık. Ben çocukluğum boyunca hiç doğum günü hediyesi almadım. Sen bunun ne demek olduğunu bilir misin? Bilmez miyim? İşte ben de o zaman kendime bir söz vermiştim. Eğer olur da bir gün zengin olursam bu evde en az yılda bir kere mutlu bir gün yaşanacak diye. O zaman ben de başarın doğum gününde hep buraya bir şeyler gönderirim yani. Kendime verdiğim o sözü tutmak için. Bunu bir sır olarak saklamana gerek yoktu ki. Bana anlatabilirdin ya da onlara. Bu benimle ilgili bir şey. Ben iyilik yapmıyorum ki. Borcumu ödüyorum. Buradan kurtulmuş olabilirsin ama Burayı unutmak demek değil bu. Lisa, Seni çok seviyorum. Ben de seni bir tane. Ben de.